Merhaba sevgili hanımlar, Örgücü Kadın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Diva ile karşınızdayım. Koton türü bir ip kullanıyorum hanımlar. Şöyle çok güzel bir yeşil ipim. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 453 numara ipimin renk numarası hanımlar. 453 numara. Her zamanki gibi 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şahane bir model anlatacağım. Gerçekten çok kolay, çok da güzel bir model. Her yerde kullanılabilecek bir model. İsterseniz yelek, isterseniz bluz, isterseniz hırka, isterseniz etol şal yapabilirsiniz. İsterseniz çantalarda, elbiselerde kullanabileceğiniz çok güzel, çok kolay bir model hanımlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle ipimi doluyorum. Ve şöyle 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. İlk zincirime batıyorum şöyle. Şöyle trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doluyorum. İlk zincirime batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 seferde çıkıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. 1, 2, 3 seferde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. İlk zincirime battım. 1, 2, 3 seferde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum hanımlar. 1, 2, 3 seferde çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. Şöyle bakın hanımlar, şöyle anlatayım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 artı 2 bu yuvalardan. Şöyle yuva yapıyoruz ya, artı 2 yuvamız olacak. 3 ve katlarından oluşuyor modelimiz, artı 2 tane yuvamız olacak. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olacak. Yani model kurmamız için artı 2 olmalı. Kaç tane yaparsak 3 ve katları artı 2. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. İlk zincirime batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ipimi doladım. İlk zincire battım.
Ve bu şekilde devam ediyorum. Şöyle 3 4 ilkine batıyorum. 1 2 3 4 zincir. Şöyle ben 14 tane yuva yapacağım hanımlar. Şöyle sayayım 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 3 tane daha yapacağız. Şöyle küçük bir parçada size model anlatımı yapıyorum. İsterseniz dantel olarak kullanabilirsiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. 1 2 3 4 zincir. Şöyle 3 6 9 12 14. Yine sayayım. 3 6 9 12 14. Toplam şöyle 14 tane yuvamız oldu. Burada 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle bir trabzan. Şöyle iki trabzan örelim hanımlar. 2 tane trabzan. Bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiyorum. 1 2 trabzan. Arada bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. İpimi doladım. Bir yuvamı boş bırakıyorum. İkinci yuvaya. Buraya batmıyorum. İkinci yuvama batıyorum. Şöyle trabzan 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2 bir zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 ipimi doladım. Diğer yuvama geçtim. 1 2 bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir ipimi doluyorum. Bir yuvamı boş bırakıyorum. Diğer yuvaya batıyorum. Buna batmıyorum. İkinci yuvama batıyorum. Şöyle trabzan. 1 2. Burada yaptığımız işlemin aynısını orada da uyguluyoruz. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2. İpimi doladım, diğer yuvaya geçtim. 1 2. Bir zincir, ipimi doladım, aynı yuvaya battım. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir, ipimi doluyorum. Bir yuva boş bırakıyorum, diğer yuvaya geçiyorum. Şöyle trabzan. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Yine bir boş bırakıyoruz. Trabzanlarımı yaptım. Son yuvama girdim. 1 2 trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan, İpimi doluyorum. Buradaki şu zincire yine tekrar batıyorum. Şöyle bir kenar trabzanımızı örüyoruz. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Buradaki boşluğun içine giriyorum. 1 2 trabzan. Bir zincir, aynı yere tekrar battım. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum. Diğer modelimin yuvasına zincirin içine batıyorum. 1 2 trabzan. Arada bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan. Şöyle şimdi hanımlar 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektim. Şu zincirimize değil, alttaki yuvaya batıyoruz. Zincirimizin şöyle arkasından giriyoruz. Zincirimiz bizim tarafımızda. Yuvanın içine batıyorum bakın. Zincir burada, yuvanın içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Buradaki modelimi örüyorum. Şöyle balık sırtı dediğimiz modelimizi örüyoruz. 1 2 trabzan. Arada bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan. İpimi doladım, diğer yuvama geçtim. Modelime geçtim. 1 2 trabzan. Arada bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakın buradaki boş yuvanın içine gireceğiz. Zincirimiz bizim tarafımıza, tığımızı arkadan batıyoruz. Şöyle yuvanın içine bakın. Şöyle yuvanın içine batıyorum. İlmeğimi aldım. Sık iğne ile şöyle sabitledim. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Şöyle balık sırtımı yapıyorum. Bir zincir arada, tekrar 2 trabzan. Diğer yuvaya geçiyorum. 1 2 trabzan. Bir zincir arada aynı yere battım. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakın zincirimiz bizim tarafımızda kalıyor. Arkadan alttaki ilk sıradaki yuvanın içine batıyorum. Sık iğne ile zincirimi buraya sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet hanımlar, aynı şekilde sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Bu kenardaki zincire şöyle batıyorum. Kenar trabzanımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın iki trabzan arasına giriyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan, ipimi doladım. Diğer balık sırtının içine giriyorum. 1 2 trabzan, arada bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. Şimdi buraya hanımlar yine ilk sırada yaptığımız gibi 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyoruz. İpimi doluyorum. Buradaki diğer şöyle balık sırtının içine giriyorum. Balık sırtımı yapıyorum. 1 2 bir zincir arada aynı yere batıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ama şimdi daha kendini göstermiyor hanımlar. Şöyle diyeyim, 4 sıra bir sıra olmuş oluyor. Öyle kendini gösteriyor.
1 2 3 4 5 6 7 8 zincir, ipimi doluyorum. Bakın buraya atlıyorum. Zincirimin içine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. 1 2, arada bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2, ipimi doladım. Diğer modele geçtim. 1 2, bir zincir, aynı yere battım. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir, ipimi doluyorum ve aynı şekilde örmeye devam ediyorum hanımlar. Şimdilik daha böyle duruyor hanımlar. Şimdi sıramı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Buradaki kenar zincirime batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım ve trabzanlarımı yapıyorum. 1 2, bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2, diğer yuvaya geçtim. 1 2, bir zincir, 1 2. Şimdi burada yine 4 tane zincir çekeceğiz hanımlar. 1 2 3 4. 4 tane zincirimizi çektik. Yine bu zincirin altından giriyoruz. Bakın burada bir zincirimiz var. Dörtlü zincir, sekizli zincir. Şöyle zincirin içinden bakın. Şuradan şöyle zincirin içinden giriyorum. Sık iğne ile buraya sabitliyorum zincirimi. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Şöyle balık sırtı modelimi örüyorum. Bir zincir, 2 trabzan. Diğer modele geçiyorum. 1 2 zincir, bir zincir, 2 trabzan. Pardon. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Yine bakın hanımlar şöyle 1 2 3 4 zincir. 4 zincir, buradaki zincirin altından giriyorum. Alttaki şu zinciri şöyle içine giriyorum.
Bu şekilde sık iğne ile zincirimi buraya sabitliyorum hanımlar. Bakın bu şekilde. 1 2 3 4 zincir ve ara modelimi örüyorum. Bir zincir, 2 trabzan. Burada hızlanabilirim hanımlar, anladınız beni. Şunları zaten 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Tekrar şu aradakini göstermek istiyorum. 1 2 3 4. Bakın hanımlar, şöyle 8'li bir zincirimiz burada var ya. Bunun altından giriyorum. Şu zincirin şöyle altından girip şöyle sık iğne ile bu zinciri oraya sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir ve devam ediyorum bu şekilde. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi yine 8 tane zincir çekeceğiz. Kenarımı yaptım, döndüm. 1 2 3 4 5 6 7 8 ipimi doluyorum. Şöyle örüyorum. Balık sırtı dediğimiz modelimizi örüyoruz. Bir zincir, 2 trabzan. 1 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir, ipimi doluyorum. Diğerine geçiyorum. Balık sırtımı örüyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Kenarımı yaptım, döndüm. Yine 1 2 3 4 zincir. Bakın şu alttaki zincir. Bu zincirin altından giriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda iki tane sekizli zincirimiz var. Bunun altından giriyorum. Arkadan şöyle zincirimin içine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle ara modellerimi yapıyorum. Bir zincir, 2 trabzan. Diğer modelime geçtim. 1 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Bakın hanımlar. Şöyle zincirimiz var 2 tane. 1 2 3 4 zincir. Bunun altından giriyorum alttaki zincire. Bakın şöyle giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım. Şöyle devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor hanımlar. Ben biraz ilerlettiğim modelim tam ortaya çıksın, kendini göstersin. Dediğim gibi iki sıradan oluşan bir model. Kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Gerçekten hem kolay hem hızlı ilerleyebilen hem de zarif şık bir model hanımlar. Gördüğünüz gibi. Modelimizin ön yüzü arka yüzü yok. Her iki tarafını da rahatlıkça kullanabileceğimiz bir model. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Evet hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.